Yine kısa ama etkili, diz titreten bir hikaye anlatacağım. Bu bizim çok eski bir komşumuzun amcasının başına gelmişti. Halk arasında da yaygın bir inanç var. İki eşik arasına yatılmaz diye. Hatta yatakların ayak kısmı da kapı eşiğine bakmamalı. Çünkü bu bir ölüm yatışı diye bir inanç vardır. Duydunuz mu bilmiyorum. Çünkü kapılar bir geçiş noktasıdır. O yüzden de kapıya doğru yatılmaz. İki kapının eşiğinin arasında da yatılmaz. Her neyse, amcası kendi dedesinin evine misafirliğe gittiğinde bir yatak var. O yatakta ayakları kapıya bakıyor. Bu amcası da bunu yaşadığında 30'lu yaşlarında falan muhtemelen. Bir gün şimdi yatıyor. Uyurken birisi tokat atıyor buna. Ve bu birkaç gece tekrarlanıyor. Korkudan yatamıyor. Artık uyuyakalıyor. Bir gün de artık hani bana kim tokat atıyorsa onu